Burası bir banka.
Neyine güvenem şu ibne dünyanın.
Teşekkürler.
Allah senin var ya, Allah seni bin türlü.
Vallahi o abiyi tanımıyordum. Acaba beni birine mi benzetti? Eyvallah, gönlün güzel. Sağlı solu ağaç dolu. Abinin ikramını geri çevirmek istemedim.
Bütün insanlara selamlar, saygılar.
Teşekkürler, sağ olun.
Dinleyenlere, bütün insanlara.
Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün halkın içindeyiz. Hem halkla konuşuyoruz hem de sokakları geziyoruz. Hadi başlayalım. Burası Halk Kütüphanesi. Okumak iyi bir şey. Okumadığın gün karanlıktasın. O yüzden okuyun. Karşıya gidelim. Burada da tren garı var. Bakalım aktif mi acaba? Mersin Garı. Hemen bir bakalım. Arkadaşlarım, şu an aktif değil. Bir yıl, 1,5 yıl sonra ancak aktif olur. Öyle söylüyor içerideki güvenlik. Etrafı da göstereyim size. Şimdi çarşıya doğru bir inelim bakalım. Hız kesmeden devam. Hava sıcak ama her şey sizler için. O yüzden kanala abone olun, beğenin ve yorum yapın lütfen.
اقسم بالله العظيم بس نحن شو عم
Oha, bu nasıl bir bina? Çok yüksek. Bir yakınına gidelim mi bakalım?
Bunu da sor, domates 20 lira.
Kaynamış mısır. Merhabalar, kolay gelsin.
Buyurun, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Nasıl?
İşler nasıl? Teşekkürler, ben deyim. Kaynamış mısır.
Evet.
Kaç liraya satıyorsunuz tanesini?
25 TL.
25 TL.
Evet.
Aa, iyi, güzel. Teşekkürler, kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Sanırım burada da domates satıyorlar. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin kardeşim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim kardeşim.
Bugün halkın içindeyiz. Bakalım halk ne yapıyor?
Halk domates satıyor. 20 liraya ama.
Kaç lira? Kaç lira fiyatı?
Bak 20 lira etiketi göster.
Ha, nerenin domatesi abi?
Bu Çanakkale domatesi, pembe domatesi. Çok lezzetli oluyor.
Çanakkale. Güzel.
Tuzlayacaksın, ekmekle yiyeceksin.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim kardeşim.
Tadabilirsin istersen.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben de
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Yüksek bina doğru gidiyoruz bakalım. Acaba en üste çıksak bütün şehri görecek miyiz? Bir soralım. İzin verirlerse çıkacağız ve bakacağız. Bir abimiz çanta, terlik, ayakkabı satıyor. Şöyle göstereyim size. Gerçekten çok yüksek. Bakalım izin verecekler mi? Arkadaşlar çıkmayı denedim ama izin vermediler. Burası 52 kat. Mersin'in en yüksek binası, Gökdelen İş Merkezi diye geçiyor. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız abi, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Vallahi yeriniz çok güzel, böyle bir selam vereyim size dedim. Sen nasılsın abi, iyi misin?
İdare ediyoruz abi.
Abi bize bir türkü söyle de dinleyelim o zaman.
Oğlum gel türkü söyle bak, çekiyoruz.
Neyine güvenem şu ibne dünyanın. Oğlum bu nedir? 52 sefer bir kere küfür ediyorum.
Abi o neyi merak ettim ya.
Ya bu çay, çay dolu.
Oo, orijinal çay mı?
Çay.
Bakabilir miyiz içine?
Tabii.
He göster içini göster abi.
Çaylar burada.
Sarımsaklı çay.
Bakayım.
Çay soğumaz, temiz, temiz kalır.
Aa,
Bu Türkiye'de bulamazsın bunu.
vallahi teşekkürler abi.
Bu bende var şu anda. Eski.
Tanesi kaç lira?
4 tane 50.
4 tane 50 lira.
Aynen.
Bu şifa deposu. Atom, atomun kralı bu.
Yani sinirli insanları sakinleştiriyor.
Sinir, stres, hiçbir şey kalmaz bunu yedim.
Sinirli.
Şeker hastalarına da iyi. Birebir.
Evet.
Yiyebilsin, yiyebildiği kadar.
Teşekkürler abi.
Abi bir tane ikram edelim.
Abi çok teşekkür ederim.
Ya ne teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Abi biz Mersin halkımız müşteri.
<laughs>
Misafiri seven biri.
Teşekkürler. Sizi o zaman kırmayayım.
Tamam iyi abi, afiyet olsun. İçine alıyorsun ha.
Teşekkürler. Hmm.
Bal bal.
Abi çok teşekkür ederim. Gerçekten çok lezzetli.
Bal, arı bal, arı bal.
Burası neresi oluyor abi? Peki neredesiniz şu an?
Şu an biz
Mersin Efkul'un yanındayız.
Hastane Caddesi bu.
Hastane Caddesi, Efkul'un yan tarafında.
Abi teşekkürler.
Saygılar.
İkram için videoyu paylaşıyorum. Haberiniz olsun.
Paylaş abiciğim, aynen.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun. Bir daha bekleriz.
Kolay gelsin inşallah.
Hoşuna gittiyse bir daha yani oradaki seyreden insanlara da gönderebiliriz.
Teşekkürler. İnşallah herkes şu an sizi izliyor.
Kargoyla gönderebiliriz.
Teşekkürler abi.
Bütün insanlara selamlar, saygılar.
Teşekkürler, sağ olun.
Dinleyenlere, bütün insanlara.
Teşekkürler.
He, yaşamak güzeldir. Yaşamasını bilelim. Yaşamak çok güzel.
Tamam abi, kolay gelsin.
Saygılar hocam. Allah'a emanet.
Sağ olun, hoşça kalın.
Güle güle bir daha.
Sevgili arkadaşlarım, abinin ikramını geri çevirmek istemedim. Gerçekten çok lezzetli bir tadı vardı. Kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. Burası da Mersin Çarşı Bit Pazarı. Merhabalar, kolay gelsin. İstediğin her şeyi burada bulabilirsin. Kolay gelsin. Terlikler kaç lira acaba?
Şunlar mı?
Evet abi.
Bunlar 300 lira.
200.
300.
300. Teşekkürler.
Rica ederim.
Ayakkabılar bir fiyatları soralım. Uygun mu bura? Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Ya teşekkürler, ben de iyiyim. Ayakkabıların fiyatını merak ettim.
500, 600, 700 öyle değil.
Değişiyor. Çok güzel ürünler var. Maşallah. Dekor da çok iyi. Abi kolay gelsin. Kemerler kaç lira acaba?
Kemerler 100 liradan başlıyor abi.
Kaç liraya kadar?
400'e kadar var.
Teşekkürler. Pazar yerlerini çok seviyorum. İstediğin her şeyi bulabiliyorsun. Ve daha uygun. Gerçekten hava çok sıcak. Bunaltıcı bir hava var şu anda Mersin'de. Şöyle bir alana çıktık. Abi kolay gelsin. Bu ne abi, merak ettim ya.
Fındık.
Fındık. Teşekkürler. Kolay gelsin. Nasıl gidelim? Burası acaba Balıkçılar Sokağı mı? Böyle bir sokak var. İçeri girelim bakayım. Bir kapı daha.
Ha, burası balıkçılar pazarı. Abi kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasılsın abi, iyi misin?
Sağ olsun.
Fiyatlar nasıl abi?
Fiyatlar 150 liradan başlıyor.
Evet.
250. Şunlar var. 300.
Oo, çok büyük. O hangi balık abi bu?
Levrek var. Levrek, kefal böyle karışık. Onlar 350 lira. Bu somon.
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 O kaç liraydı abi?
Bu 250. Çupra var 350. Kefal var 150.
Hmm,
Fazla bir çeşit yok yaz olduğu için.
anladım abi. Teşekkürler.
Sağ ol kardeşim, görüşürüz. Alo.
Evet, başka bir yere soralım. Selamün aleyküm.
Selam.
Nasılsın abi, iyi misin?
Ya sen nasılsın? İyisin inşallah. Neredesin sen lan?
Teşekkürler abi.
Yıllar oldu be. Ya böyle çocuktun sen.
<laughs> Eyvallah abi, çok teşekkür ederim.
Ne
Sen de hala aynısın, gençsin. <laughs> Nasıl fiyatlar, nasıl abi?
Fiyatlar ucuz.
Kaçtan başlıyor?
Vallahi 150 liradan başlıyor. 300'e var, 400'e var. Her keseye uygun balık var.
Ha, işler nasıl abi, iyi mi?
Vallahi yazın sezonumuz kapalı.
Ha, kışın daha mı iyi?
Biraz dinlenmedeyiz tabii. Kışın soğukta daha şey, hem yasak kalkıyor.
Ha, evet.
Şimdi hava sıcak. Yine bir şeyler oluyor. Yani ölü sezonumuz. Kışın bizimkiler aktif.
Anladım abi. Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol, Allah sen de yardımcın olsun.
Abi çok teşekkür ederim.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Çok memnun oldum. Teşekkürler.
Allah senin var ya, Allah seni bin türlü dileğini yerine getirsin.
<laughs> Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Balık alırken buradan da yeşilliğinizi alabilirsiniz. Şöyle balığın yanında biliyorsunuz. Olmazsa olmaz.
Ya işte tertemiz, doğal kendiliğinden yetişiyor.
Vallahi o abiyi tanımıyordum. Acaba beni birine mi benzetti? Ben de bozmak istemedim doğrusu. O yüzden ben de tanıyormuşum gibi yaptım. <laughs> Evet, balıkçı abi. Burası da Tesbihçiler Sokağı. Her taraf tesbih.
Uçun kuşlar uçun doğduğunuz yere. Burada da bir abimiz simit. Abi simit kaç lira?
15 lira.
15 lira. Su kaç lira abi?
10 lira.
10 lira. Teşekkürler. Burada da amcalar oturuyor. Fiyatlar nasıl burada? Şöyle göstereyim size. Güzel yer. Sağlı solu ağaç dolu. Ağaçlarımızı koruyalım lütfen. Burası bir banka. Yapısı çok güzel bence. Çok hoş duruyor. Abi burada her şey büyük mü ya?
Ulu Çarşı'ya bir gidelim. Bir de orayı görelim. Burada da bir abimiz ayakkabı boyuyor. Abi selamun aleyküm.
Abi ya.
Ayakkabıyı kaç liraya boyuyorsunuz?
Hangi ayakkabı bunu mu? Bakabilir miyim ayakkabı?
Yok, yanımda değil, soruyorum sadece. Kundura diyelim.
Kondura mu?
Aha, evet.
Siyah mı yoksa renkli mi?
Efendim?
Ayakkabı rengi ne?
Siyah.
Siyah, 100 lira,
Kaç lira?
100 lira, 80 lira.
100.
Hı.
Anladım. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Rica ederim. Ya ne sen buna da şükür ya.
Teşekkürler, sağ olun.
Hayatın olsaydı, olsaydı, ne olmasa da yeter.
Eyvallah. Gönlün güzel.
O bize yeter.
Teşekkürler. Gönlün güzel. Teşekkürler.
Allah'a emanet. Hayır kamera.
Teşekkürler. Şimdi abi ayakkabını boyamak isteyen nereye gelsin? Sen nasıl bulurlar?
Ya can. Şimdi demek istediğim, bazen insanlar gidiyorlar, ayakkabısını boyatıyorlar, tamam mı? Ayakkabısını boyatıyorlar. Mesela onu bunu kullanıyorlar, ayakkabı zarar verici madde kullanıyorlar içerisinde. Bilen de var, bilmeyenler de var.
Evet.
Ama dürüst yapan insanlar her zaman kazanır.
Evet.
Verdiği para da yazı günah oluyor. Ayrıca de kullandığı zaman bilen kişiye verilecek ve ayrıca şeyi yaptırmıyor. O gelen müşteriye her zaman güzel bir şekilde memnun edecek.
Yerin neresi abi, yerin?
Tamam. Memnun adına buraya geliyorlar. Benim semtim adresim Ulu Cami Halkbank'ın yanı. Halkbank.
Halkbank. Halkbank yanı.
Halk.
Ulu Cami.
Tabii tabii bak. Orada yazıyor. Zaten meşhur tam orada. Göbeğe.
Tamam abi.
Yapı Kredi.
Tamam abi, çok teşekkür ederim. Memnun oldum.
Eyvallah. İsmi neydi senin?
Burada da böyle bir meydan var. Ha, ne kadar güzel. Bakalım çalışıyor mu? Ha, akıyor su, güzel. Ama çok sıcak. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Ben gezerken çok eğlendim, çok keyif aldım. Umarım siz de beğeneceksiniz, keyif alacaksınız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.